Bella adında bir köpek vardı. Dişleri hep dışarı taşar, yüzü de sürekli sinirli görünürdü. Yüzlerce sokak köpeğinin bulunduğu büyük bir sürüyle şehre girmişti. Sürü nereye giderse korku ve kaos da oraya yayılıyordu. Ama Bella eskiden böyle değildi. O, sakin ve uysal bir köpekti. Sahibi Lily onu çok severdi ama Lily'nin babası köpeklerden hiç hoşlanmazdı. O bir kasaptı ve köpeklerin işe yaramadığını düşünürdü. Bir gece, akşam yemeği sırasında Bella'yı banyoya kilitledi. Gece yarısı Bella çok korktu, ağlamaya başladı. Lily ona acıdı. Trompetini alıp çalmaya başladı. Müziği duyan Bella sakinleşti. O gece Lily de uyuyamadı. Bella'nın yanında kaldı. Ertesi gün Bella'yı gezmeye çıkardı. Fakat Bella sürekli Lily'nin onu terk edeceğini hissediyordu. Tam o anda Lily ona sevgiyle, "Her zaman yanında olacağım," dedi. Bella mutlu oldu ama kimse olacakları bilmiyordu. Eve dönerken Lily'nin babası Bella'yı arabadan itip bıraktı. Bella ne hata yaptığını anlayamadı. Arabanın peşinden koştu, camdan bakarak sanki yalvarıyordu. Ama araba uzaklaştı. Bella sokakta tek başına kaldı. Yine de evin yolunu bulabileceğini düşündü. Yolda açlıktan ölmüş yaralı bir köpek gördü. Bella korktu. Üç gün boyunca aç ve donarak dolaştı. Pazardaki bir kasap dükkanına ulaştı. Dükkan sahibi onu yakalayıp satmak istedi. Tam o anda beyaz bir köpek ortaya çıktı. Bella'ya yardım edip saklandıkları yere götürdü. Orada birçok sokak köpeği yaşıyordu. Bella biraz rahatladı ama uzun sürmedi. Belediye ekipleri geldi. Yakalama çubuklarıyla köpeklere saldırdılar. Ne kadar kaçsalar da çoğu yakalandı. Bella ve beyaz köpek zor kaçtı. Sonra bir dilenci Bella'yı sakladı. Bella onun iyi biri olduğunu sandı ama adam onu bir aracına sattı. O adam köpek dövüştürerek para kazanıyordu. Bella'yı acımasızca eğitmeye başladı. Bazen saatlerce koşu bandında koşturdu, bazen kırbaçladı. Dişlerini bile makineyle törpüleyip sivriltti. Aç Bella'ya kemikler gösterip alay etti. Bella korkudan ve acıdan değişmeye başladı. Yavaş yavaş saldırgan bir köpeğe dönüştü. Artık dövüşe çıkma zamanı gelmişti. Rakibi çok vahşi bir köpekti. Buna rağmen Bella onu yenmeyi başardı. Ama kazanınca bile sevinmedi. Sadece pişmanlık hissetti. Bir gece elektrikler kesildi. Bella fırsatı yakalayıp kaçtı. Koşarken bir zamanlar yardım eden beyaz köpeği buldu. Ama belediye ekipleri yeniden gelmişti. Bu kez kaçamadılar. Bella, beyaz köpeğin gözlerinin önünde öldürüldüğünü gördü. O günden sonra insanlara güveni tamamen bitti. Ona zarar vermeye çalışan bir adamı ısırıp kaçtı. Diğer köpekler de peşine takıldı. Yavaş yavaş insanlara saldıran büyük bir sürüye dönüştüler. Önce beyaz köpeği öldüren kadını buldu. Sonra kendisini satan adamı. Ardından onu işkenceyle yetiştiren eğitmeni. Sonunda eski evinin kapısına dayandı. Yıllar sonra Lily'yi tekrar gördü ama gözlerinde sadece öfke vardı. Lily korktu ama trompetini alıp eski melodiyi çaldı. Bella yavaşça sakinleşti. Diğer köpekler de durdu. Lily ona sarıldı ve özür diledi. Bella'nın içindeki nefret azaldı. Olanları gören Lily'nin babası sonunda anladı. Hayvanlar da insanlar kadar hisseder. Onlar da sevgiye, saygıya muhtaçtır. Peki Bella intikam almakta haklı mıydı?